Dijital akıl. Teknolojinin olumlu etkileri. Akıl sağlığımıza nasıl yardımcı oluyor? Merhaba sevgili izleyiciler. Teknoloji ve Akıl Sağlığı serimizin dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. Bugün teknolojinin akıl sağlığımıza olan olumlu etkilerine odaklanacağız. Her ne kadar teknolojinin olumsuz yönleri üzerinde durduk, ancak doğru kullanıldığında teknoloji ruh sağlığımızı destekleyebiliyor. Öncelikle online terapi ve dijital ruh sağlığı uygulamalarından bahsetmek istiyorum. İlk olarak online terapi. Özellikle pandemi döneminde yüz yüze görüşmenin mümkün olmadığı o zamanlarda online terapi platformları büyük destek sağladı. İkincisi meditasyon uygulamaları. Bu gibi uygulamalar rehberli meditasyon seansları sunarak stresi azaltmada etkili oluyor. Bir diğeri kişisel gelişimciler. Online kurslar, seminerler ve kişisel gelişim videoları sayesinde kendimizi geliştirme fırsatları bulabiliriz. Bir de sağlık takip uygulamaları var. Özellikle akıllı saatler ve mobil uygulamalar sayesinde hayatımıza giren fiziksel aktivitelerimizi takip ederek dolaylı olarak da ruh sağlığımızı desteklemeye sebep olan uygulamalar. Bir örnek verelim. Diyelim ki bir kullanıcı uygulamasını düzenli olarak kullanıyor ve bu uygulama sayesinde günlük meditasyon seansları yaparak stres seviyesini azaltıyor. Ayrıca online terapi seansları sayesinde de kaygı bozukluklarını en azından yönetebiliyor. Bu örnek teknolojinin doğru ve bilinçli kullanıldığında akıl sağlığımız için nasıl bir destek aracı olabileceğini gösterdi. Özellikle teknolojinin sunduğu pek çok araç ruh sağlığımızı desteklemek için kullanılabilir. Önemli olan hangi araçları ve uygulamaları nasıl kullanacağımızı bilmektir. Bir sonraki ve son bölümde dijital dünyada bilinçli kullanıcı olmanın yollarını, yani teknolojiyle sağlıklı bir ilişki kurmanın ipuçlarını ele alacağız. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğeniye, abone olunmaya ve deneyimlerinizi yorumlarda paylaşmaya özen gösterin. Sağlıklı ve dengeli dijitalde kalın. Görüşmek üzere.